Son yüzyılda suyumuzu maalesef hor kullandık. Irmaklarımız hep akacak, musluklarımız hiç kesilmeyecek, suyumuz hiç bitmeyecek diye düşündük. Bugün insanoğlu altın gibi metaller, petrol gibi karbon yakıtlar için mücadele ederken yakın zamanda su ve gıda ile ilgili mücadelelere şahit olacağız. Çünkü dünyadaki sulak alanların maalesef %50'si çoktan yok oldu. Dünya nüfusunun onda birinden fazlası içme suyuna, dörtte birinden fazlası temiz suya erişemiyor. Eğer önlem alınmazsa 2030 yılında dünyadaki mevcut temiz su ancak ihtiyacın %60'ını karşılayabilecek. 2050 yılında ise dünya nüfusunun yarısının susuzluk riski yaşayacağı öngörülüyor. Tablo maalesef iç açıcı değil. Diğer taraftan son yıllarda küresel ısınmaya bağlı iklim değişikliğinde etkilerini de ciddi şekilde hissetmeye başladık. Sanayi devriminden bugüne en sıcak dönemleri yaşıyoruz. Geçen yıl dünyada sıcaklık rekorlarının kırıldığı bir dönemi geride bıraktık. 2020 yılında yaşadığımız meteorolojik kuraklığın önümüzdeki yıllarda iklim değişikliğinin etkisiyle daha güçlü bir şekilde karşımıza çıkacağı da bir gerçektir. O nedenle tedbirlerimizi şimdiden almalı, kaynaklarımızı heba etmeden elimizdeki suyu en verimli şekilde kullanarak gelecek nesillere aktarmalıyız. Sayın Cumhurbaşkanım, kişi başına yıllık 1340 metreküp su varlığı ile su stresi altında olan ülkeler grubundayız. Mevcut suyumuzun %77'si tarım sektöründe kullanılıyor. Nüfusumuzun 2050 yılında 105 milyona ulaşması bekleniyor. 2050 yılındaki bu nüfusu doyurmak için de gıda üretimini bugüne göre %60 arttırmak, bu gıda artışı için de %15 daha fazla su kullanmak zorundayız. Kısacası artık suyumuzu yanı başımızda değil, baş köşemizde tutmamız gereken bir döneme girdik. O nedenle 84 milyon vatandaşımızla birlikte suyumuzu vatan bilerek korumak, bir damlasını bile ziyan etmeden tasarruflu kullanmak zorundayız. Sayın Cumhurbaşkanım, suyla ilgili tüm bu gelişmeleri hesaplayarak hem teşhisi belirliyor hem de tedaviyi en iyi şekilde uygulayacak planlarımızı ortaya koyuyoruz. Son 19 yılda sizin liderliğinizde elimizdeki bu kıymeti aziz milletimize en iyi şekilde sunmak için büyük yatırımları hayata geçirerek suyun gücünü milletimize buluşturduk. Son 19 yılda Cumhuriyet tarihinde yapılandan iki katından daha fazla barajı hizmete aldık. Sulama alanında yaptığımız yatırımlar ile teknik ve ekonomik sulanabilir arazi varlığımız olan 85 milyon dekar alanın %80'ini sulamaya açtık.
İşte bu yatırımlar sayesinde son dönemdeki meteorolojik kuraklığın tarımsal kuraklığa dönüşmesini önledik. Ve toplam bitkisel üretimimizi son bir yılda 9 milyon ton artışla 126 milyon tona yükselterek Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırdık. Ayrıca bugün ülkemiz güvenilir içme suyu hizmeti kullanan nüfus oranında yaklaşık %99 gibi gelişmiş birçok ülkenin üzerinde bir seviyeye ulaşmıştır. İnşallah bu seviyemizi korumaya ve geliştirmeye devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile birlikte su alanındaki çalışmalarımıza da hız verdik. Kaynaklarımızdaki her bir damla suyu değerlendirmek ve verimli kullanmak için bakanlık olarak var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Son 3 yılda 72'si baraj olmak üzere 973 tesisi hizmete aldık. Bu dönemde Kars Barajı ve sulaması, Konya Ovası 1. 2. ve 3. kısım sulamaları, Hatay Reyhanlı Barajı, Gaziantep Doğanpınar Barajı, Gaziantep Düzbağ içme suyu isale hattı gibi önemli ve büyük yatırımları tamamladık. Ayrıca Atatürk Barajı'ndan sonra ülkemizin dolgu hacmi bakımından ikinci büyük barajı olan Ilısu Profesör Doktor Veysel Eroğlu Barajı'nı tüm üniteleriyle birlikte tamamlayarak 2020 yılında hizmete aldık. Yine 275 metre ile ülkemizin en yüksek barajı olan Yusufeli Barajı'nı da inşallah bu yıl bitireceğiz. İçinde bulunduğumuz 2021 yılını su ve sulama yatırımlarında hamle yılı olarak ilan ettik. Sulama yatırım bütçesini zat halinizin desteğiyle 2.4 kat arttırarak 15.3 milyar liraya çıkardık. Yeni sulama yatırımlarının tamamını modern ve kapalı sistemlerde projelendiriyoruz. Bu yıl 51'i baraj olmak üzere toplam 382 tesisi hizmete almayı planlıyoruz. İnşallah durdurak demeden yatırımlarımızı arka arkaya hizmete almaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanım, bugün de zat halinizin himayelerinde 64 ilimizde 5.2 milyar liralık yatırımla hayat bulan 363 tesisin açılışını yapacağız. Baraj ve göletlerden içme suyu tesislerine, sulama yatırımları ve taşkın koruma tesislerinden toplulaştırma projelerine kadar hizmete aldığımız yüzlerce tesisin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum.
Şimdi ise çocuklarımıza en iyi şekilde teslim etmek için sizlere söz veriyoruz. Emeği geçen herkese içtenlikle teşekkür ediyor. Tüm katılımcılara saygılarımı sunuyorum. Arz ederim efendim.